Evet arkadaşlar, Yc makine farkıyla şu anda yeni bir silimimiz çıktı biliyorsunuz piyasada. İsimsiz bir makaron bu. Normal silimlerle çok daha farklı. Kalbortaçla, bakın bu kalbortaç olmasına rağmen bundan bile ufak, bayağı bir ufak. Çok makine sarmıyor bunu tabii. Ama biz makinemizde bir deneyelim dedik ve başarılı bir sonuç aldık. Şöyle ben bir iki tane basayım. Görelim. Şunu belirteyim. Öncelikle çok harika bir, şöyle kontrol edelim, kontrollerimizi yapalım. Çok harika bir sarım yapıyor. Şöyle uçlarını göster abi. Tabi istersek bu kadar saçak olmasının anlamı yok. Belki birileri seviyor, birileri sevmiyor. Ama dolum nasıl dersek, şöyle baktığımız zaman dolumu anlayabiliriz. Şimdi önemli olan dibi, tamam mı? Ve ucu. Ucunda da yok, onu da getir. Şunu da ikisini de getir. Şimdi ikisini de bundan şey yap, aç. İkisini aç, komple aç. Yırt, yırt, yırt. Komple yırt. Sıradan buradan gelenlerin